JobSocial, Türkiye'nin yenilikçi iş ağı. JobSocial ile iş dünyasının seyri değişiyor. Şirketlerin, işverenlerin, öğrencilerin, akademisyenlerin ve çalışanların buluşma noktası. Üniversite ve sanayi arasında oluşturduğu güçlü iletişim altyapısı sayesinde öğrencilerin iş hayatına geçiş rehberi ve şirketlerin alanlarına uygun, nitelikli çalışan arama motorudur. JobSocial, iş dünyasındaki profesyonellerin ve gelecekteki çalışanların bir araya gelmesine yardımcı oluyor. Öğrenciler için iş fırsatları sunarak, işverenler için de yetenekli adaylar bulmayı kolaylaştırıyor. Şirketler ve işverenler, oluşturdukları profilde çalışmalarını ve ürünlerini paylaşabilir, aynı zamanda konum, içerik ve etiketlere dayalı, planlı ve hedefli reklam kampanyaları düzenleyebilirler. Sosyal medya reklamcılığı alanında iş dünyasına yerli ve milli bir alternatif sunuyor. Şirketler JobSocial'ı kullanarak işe alım sürecinde daha etkili olabilirler. Adayların profillerini inceleyerek onlarla iletişim kurabilir ve iş için gerekli becerileri gösteren adayları işe alım sürecine dahil edebilirler. Özellikle iş arayan üniversite öğrencileri için harika bir fırsat sunuyor. Bu uygulama, iş dünyasındaki profesyonellerle bağlantı kurmalarını ve işe alım sürecinde daha etkili olmalarını sağlıyor. JobSocial, çalışma alanınıza özel paylaşım seçenekleri ile iş ağınızı genişletmenizi kolaylaştırıyor. Proje, patent ve makale gibi akademik çıktıların iş ağınızda hızlı bir şekilde yayınlanması ve kariyerinizde bir adım daha ileriye gitmenize olanak sağlıyor. Öğrencilerin profillerini oluşturabilecekleri ve C V'lerini ekleyebilecekleri bir alan bulunuyor. Ayrıca öğrenciler, ilgi alanlarına ve kariyer hedeflerine uygun olan şirketleri arayabilir ve bunlarla iletişim kurabilirler. İş hayatın için yepyeni bir dünya. Uygulama mağazalarından hemen indir ve kullanmaya başla.